Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Evet, bugün ne pişirelim? Bugün de tavuk yiyelim arkadaşlar. Dolaptan bir tavuk çıkardım. Buzu çözülmüş. Onu şöyle doğrayacağım. Yemeğini yapalım dedim. Şöyle doğrayacağım. Yemeğini yapacağım. Yemeğini. Nasıl yemeğini yapacağız? Önce suyunu çektireceğim. <clears throat> Sonra suyunu çektikten sonra azıcık su koyacağım. Suyundan sonra baharat şeyini, domatesini, biberini, salçasını. Bugün de öyle yiyelim dedik. Ne pişirelim demekten artık kadınlar olaraktan biz bıkıyoruz. Şöyle haşla şey diyeyim, doğrayayım bunu. Bıçağım da çok iyi kesmiyor. İyi kesen bıçağı bulamadım. Artık gelin nereye koyduysa aşağı mı etti, ne yaptı? Şöyle keseceğim. Parçalayacağım. İki günden beri ceyranlarımız da yok çünkü bakılmamış herhalde bir yerlerde. Saat 9'da gidiyor, 5.30'da geliyor. Şu derilerini alalım da derileri. Aslında derileri ya güzel oluyor, şeyin şey yağ oluyor. Yani suyu yağlı oluyor ama sevmiyorum ben. Bunları da kaynatıyorum. İçine ekmek doğruyorum. İki tane köpeğimiz var. Birisi burada, birisi yazlıkta. Elindeki bıçak iyi kesmezse olmuyor. Bakın arkadaşlar.
Allah la ilahe illallah. Birkaç günden beri burada hava güzel. Yarın yağmur geliyormuş herhalde. Evet, ben bunu yıkayayım arkadaşlar hemen. Şunu tencereye koydum. Bunu da kaynatacağım. İçine ekmek doğrarım artık. Köpeklere çiğ veremiyorum.
Evet, bunu ocağa atayım, hemen suyunu çeksin. Önce suyunu salıyor, sonra çekiyor arkadaşlar. Ondan sonra malzemesini öyle katıyor. Hay Allah. Ceyranlar olmayınca da tavuk soğuk, şey buzluydu, elim sanki elimde bir şey var gibi. Uyuşuyor. Niye yanmıyor bu ya? Bunu da koyayım bir tarafına. Bu da haşlansın şöyle. İçinde ekmek doğrarım. Onu da köpeklerime yollarım. Çakmaklara da bir hal oluyor ne oluyorsa.
Demin biri yanıyordu, şimdi biri yanıyor bak. Allah Allah. Hay Allah. Aa, İkisi de yanmıyor. Ocağın yanmayan ocağı açıyormuşum arkadaşlar. Yanmıyor şey, çakmakta kusur buluyor. Neyse. Biraz evden uzaklaşınca ocağın hangisinin yanıp yanmadığı onu unutuyor insan. Cumartesi günü İzmir'den geldik. Arkadaşlar, cumartesi günü sabah bindik. Akşam İzmir'den geldik. Dün pazardı. Dün pazar işte öğleye kadar biraz dinlendim. Ondan sonra çocuklar dediler, anne fırın yakalım mı dediler, pide yapalım dediler. <clears throat> İkindi ezanı okunuyordu. Hamuru yoğurduğumda evde un kalmamış. Un almaya gittik. Benim adamla un aldık geldik. Hamuru yoğurdum. Akşam saat kaç idi? 9'da eve girdim. Yani her şey zamanında vaktinde, günler kısa ya. <clears throat> Akşam oldu. Halen hamur çabuk kabardı. Fırın epeyden beri yanmadığı için fırın olmak bilmedi. Fırın olmasını bekledim. Akşam da Allah razı olsun misafirimiz beni Ümre'den geldi diye biraz da gelemedi, gelemeyenler akşam gelmişler.
Kimse kimsenin nasibini yemez. Akşam da yine misafirimiz vardı. Hep beraber. Dün o yüzden çekim yapamadım. Geldiğimi falan şey yapamadım artık. Bugün de işte tavuk çıkardım. Tavuk pişirirken olsun dedim. Hani gene bir o orada biraz suyunu çeksin arkadaşlar. O da orada kaynasın. Kaynayınca zaten onu hemen kapatacağım. O köpek yiyeceği onu şey edeceğim. O da orada kaynasın şöyle. Evet, bu böyle sulanacak. Sonra suyunu çeksin arkadaşlar. Ben bunu azıcık sıcak su koyacağım. Bu şey yapınca kadar ben de şöyle malzemelerini hazırlayayım. Bir tane domates doğradım arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir de şöyle kenarına soğan doğruyorum. <clears throat> Soğanları çok küçük doğramanıza gerek yok. Şöyle küp küp olsa yeterli. Şöyle 2-3 tane de sivri biber aldım. Şöyle 2 tane de bakın. Şöyle bir tane doğrasam yeterli. Küçük hanım biber diyoruz biz buna. Çünkü o acı. Şöyle çok doğramaya korkuyorum onu.
Bakın soğanını, domatesini, biberini şöyle doğradım. Şöyle yanı başına <coughs> şöyle domates doğradım ya. Biber acı bakın arkadaşlar, insan doğrarken dahi. Şöyle azıcık da şu kadar da biber salçası koyacağım. Çünkü domates doğradığım için domates salçası koymayacağım. Şöyle tuzunu da atayım şöyle kenarına. Karabiberini de koyayım. Soğan, domates, biber, baharatlarını da koydum. Suyunu koydum. Diğer şimdi doğradıklarımın üstüne şöyle azıcık daha pişsin. Evet bakın. Güzel bir yemek oldu arkadaşlar. Az daha pişsin, kapatırım altını. Şöyle salatamızı doğradım.
Evet, bize iyi akşam, bize iyi akşamlar, bize afiyet olsun.